Bu arada eğitimle ilgili bir haber daha verelim. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde değişiklik yaptı ve bu değişikliğe dair yönetmelik de resmi gazetede yayımlandı. Bundan sonra sınıflarda ne öğretmenler ne öğrenciler cep telefonu kullanabilecek. Öğretmenler beyaz önlük giyecekler yeniden, o geri dönüyor. Uzun olmasına dikkat edecekler. Almanca, ikinci dil olan Almanca artık zorunlu ders olmaktan çıkarılacak, ne gerek var diye düşünmüşler. Devamsızlık kurallarını güncellediler ve sınıfta kalma, en önemlisi belki de sınıfta kalma geri dönüyor. Yeni yönetmelikte liselerde devamsızlık ve sınıf tekrarı kuralları değiştirildi.
2023-2024 eğitim ve öğretim yılı 11 Eylül pazartesi günü başlayacak. Milyonlarca öğrenci yeni eğitim dönemine başlamadan yönetmelikte bazı değişiklikler yapıldı. MEB Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bu değişikliklerle beraber liselerde sınıfta kalma geri getirildi.
Evet, sınıfta kalma eskiden olduğu gibi tekrar getirildi. Kolay diplomanın önüne geçildi. Ya da öğrenciler akademik olarak, sosyal olarak okuldaki kazanımlarda çok başarısız da olsa sınıf geçip lise diploması alabiliyorlardı.
Ve sınıf geçme ortalaması da yeniden belirlendi. Artık 4'ten fazla dersi başarısız olan öğrenciler sınıf tekrarı yapmak zorunda kalacak.
Yıl sonu ortalamanız 50 olacak ve en fazla 3 dersten başarısız olursanız o zaman sorumlu olarak üst sınıfa geçebileceksiniz. Yönetmeliğe göre lisede 4 ders ve üzeri zayıf olan öğrenciler sınıf tekrarı yapacak. Çok açık ve net ama daha önce 6-7 zayıf olanlar 50 ortalamayı tutturduğu zaman geçebiliyorlardı. Bu açıkçası zorlaştı. Tabii bu kapsamda bu yıl liseye başlayan 9. sınıf öğrencilere yeni yönetmelik uygulanacak. Yani kademeli olarak kaldırılacak. İlk 9'lara başlayacak. Sonra kademeli olarak 10, 11 ve 12. sınıflarda da aynı uygulama getirilecek.
Devamsızlık kurallarında da değişiklik yapıldı. Artık özürsüz olarak 10 gün, toplamda ise 30 gün devamsızlık yapan öğrenciler not ortalamalarına bakılmaksızın başarısız sayılacak.
Kesinlikle devamsızlıkta af yok. Sadece şöyle, birinci dereceden yakınlık kaybedenler özürsüz devamsızlık süresi olan 10 günü geçmeme kaydıyla toplam devamsızlık süresi 40 gün olacak. Ama devamsızlık süresi normalde özürsüz 10 günü, toplamda 30 günü aşan öğrenciler ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılıp devamsızlıktan kalacaklar.
Ve eğer öğrenci ard arda 2 gün özürsüz devamsızlık yaparsa öğrencinin durumu veliye bildirilecek.
Bir de zorunlu ikinci dil dersiyle ilgili değişiklik yapıldı. Artık Almanca zorunlu değil. Yerine 4 ayrı başlıkta seçmeli dersler verildi. Din, ahlak ve değer, akademik çalışmalar, insan, toplum ve bilim ve kültür, sanat ve spor kategorilerinden ders seçecek öğrenciler.
Almanca, İspanyolca, Fransızca gibi diller de zorunlu olarak okutuluyordu. Bu da ikinci yabancı dil açısından, öğrencinin dünya vatandaşı olması açısından, birden fazla dil öğrenmeleri açısından, donanımları açısından çok çok iyi bir uygulamaydı ama maalesef ikinci yabancı dil zorunlu olmaktan çıkarıldı.
Açık liselere geçiş de eskisi kadar kolay olmayacak. Belirtilen istisnalar dışında bulunan öğrenciler açık liseye nakil ve geçiş yapamayacak. Öğrenciler artık sınıfta telefon da kullanamayacak.
Cep telefonları da biliyorsunuz, cep telefonu ve bunun gibi bir takım elektronik cihazlar da sınıflarda, dersliklerde yasaklandı. Öğrencinin dikkati ve algısı başka yönlere kaydığı için cep telefonu uygulaması da artık dersliklerde olmayacak.